Nefis Türk Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercimekli bulgur pilavı yapacağız. Öncelikle gerekli olan malzemeler: 1 su bardağı yeşil mercimek, 1 su bardağı pilavlık bulgur, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, 1 adet küçük boy soğan, domates biber salçası, yeterince tuz ve piştikten sonra üzerine dökeceğimiz tereyağımız. Önce tenceremize sıvı yağımızı ilave edip üzerine küçük küçük doğradığımız soğanları ekleyeceğiz ve soğanların bir güzel pişmesini, ölmesini bekleyeceğiz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine hemen salçamızı ilave ediyorum. Bir müddette salça ve soğanın birlikte kızarmasını bekleyeceğim. Soğan ve salçalar birlikte kavruldu. Şimdi üzerine bir bardak bulgurumuzu ilave ediyorum. Bir müddet daha kavurmaya devam ediyorum. Üzerine yeterince tuz ilave ediyorum ve kavuruyorum. Bulgurların üzerine geçecek kadar su ilavesini yapıyorum. Evet, biraz daha su koyacağım. Ve kaynamaya başladıktan sonra üzerine mercimekleri ilave edeceğim. Birlikte pişecekler. Kaynayan suyun üzerine haşladığım mercimeklerimi ilave ediyorum. Kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam edeceğim. Evet, mercimekli bulgur pilavımız pişti. Hemen üzerine kızgın yağımızı dökelim.
Anne, ben çok
Mercimekli bulgur pilavımız servise hazır. Afiyet olsun.